Merhaba arkadaşlar. Eyüp Doğan, Puppy Malinois, İlyas Doğan kardeşler. Şimdi bugün bana ilettiler. Latte'yi çok merak edenler varmış. Şimdi benimle Latte arasında büyük bir aşk var. Bildiğiniz gibi değil. Ve onu seviyorum, o da beni seviyor. Bununla bugün dedim severlerimizi görsünler, canlı görsünler ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Şimdi Latte ile günlük sporumuzu size göstereceğiz. Latte geç yerine kızım. Aferin. Geç sen bir görsünler. Geç podyuma. Aferin yavrum, bekle. Aferin, bekle. Aferin. Aferin. Seni bir görsünler. Seni bir görsünler. Aferin. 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 Bu Latte kızım. 3-4 aylık. 4 aylık oldu. Biraz çılgın. 3 aydır birlikteyiz. Biraz çılgın. Selam ver. Selam ver bakayım. Selam ver. Aferin. Aferin. Hop. Aferin sana. Hadi. Biraz beni yalnız bırak, git biraz gez. Hadi. Hadi git gez. Aferin. Dediğim gibi arkadaşlar, latte severler. Ya yeni gelip görenler tabii ki 3-4 aylık bir latte. Bunun geçmişi de var tabii. Instagram sayfamızdan bakabilirsiniz latte ile. Latte 1,5 aylıkken eve götürdüm. Ondan sonra başladık. Eğitim, çalış, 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 çalış. Tabii ki her şey köpekte bitmiyor. Sende de bitiyor. Emek veriyorsun. En başta neyle başladım biliyor musunuz? Dur neyle hatırla, neydi? Asansör. Asansörden çok korkuyordu. Lan nasıl yaparım, nasıl edelim? Bir gün seve seve oynuyor oynuyor. Ha, asansöre gittik. Bunun en sevdiği şey ettir. Eti veriyorum yine yemiyor ve donuyor yerinde. Düşün düşün düşün, ne yaparsın, ne edersin, ne yaparsın, ne edersin. Bir saat asansörün içinde oturdum. Bir saat asansörün içinde birlikte oturduk. Oturuyor, kalkıyor. Ben insanlar gelince tabii ki çıkıyorum, bir daha biniyorum. Apartmanda git gel git gel. Tam bir saat asansörde zamanımız geçti. Ondan sonra yavaştan ısınmaya başladı. Ondan sonra tabii ki ne oldu? İçeride eve gidiyorum. Mamayı getirip asansörde veriyorum. Sabah öğünü, akşam öğünü, 2 öğün, 3 öğün de oluyor. Hatta ara öğünler bile asansöre götürüp veriyorum. 3 gün sürdü. 3 günün sonunda asansörü açtık. Ondan sonra tabii ki ya anlat anlat bitmez. Ama dediğim gibi top sevgisi çok fazla bu yaşta. Gerçekten de fazla. Onu nasıl verdim? Onu da bir dahakine anlatayım. Şimdi uzun video fazla uzamasın. Gerek yok. Latte kardeş, ondan çalışmamız çok oldu. Birazdan size bir çalışma göstereceğim. İlyas kardeş diyor ki sen yapamazsın. Görecek. Yaparım.
Valla zor gibi duruyor ama bakalım.
La zor diye bir şey yok.
Hadi hayırlısı.
İmkansız, sadece zaman alır. Ama bu işin içinde latte varsa ya öyle böyle idare edeceğim. Şimdi bunlardan atlatacağım. Bir göster bakayım arkadaşlara.
Arkadaşlar şöyle parkuru göstereyim ben size. Şöyle parkuru göstereyim. Şuradan şöyle başlayıp şöyle Şöyle başlayıp şuradan <laughs> devam edip şu şekilde. Şu parkuru tamamlayacak.
Tabii bunlardan atlayamaz.
Tabii ki risk teşkil eden, evet, risk teşkil edenlere yapmayacak.
Bunlardan atlayamaz.
En son şu kırmızıdan atlayamaz dedim.
Evet.
Ondan da atlayacağını söyledi.
Evet, atlatacağım.
Evet.
Kaçarı yok ya, rahat olun, rahat olun.
Evet, atlayacak dedi. Bakalım atlayabilecek mi?
İmkansız yok, sadece zamanımı alır. Ama bakacağız. Sizce yapar mıyız? Latte yapabilir miyiz? Keşke.
Valla Mehmet Derin olsaydı şu an kesin derdi abi, kesin <laughs> yapar. Mehmet Derin.
Vallahi kesin, vallahi.
Mehmet Derin'e bir selam ver abi. O bizim çok sıkı bir takipçimiz.
Mehmet Derin, seviyorum seni canım kardeşim. İyi ki varsın. Gerçekten ben seni görmeden kardeş olarak kabul ettim. Sen okulu kazan, git. Sen ilk köpeğin benden, harika bir gama yavrusu. Sana hediyem. Seni seviyorum, görmemişim.
Bunu da bu videodan iletelim ona.
Tabii ki bu videodan sana...
Çok heyecanlı bir malinois sever.
İşte bana böyle adam lazım.
Aynen.
Sevecek. Heyecan olacak yani.
Genç de bir kardeşimiz.
Genç kardeşim inşallah okulunda başarılı olur.
İnşallah.
Biz de ona güzelliklerimizi yaparız, hiç problem değil. İnşallah burada da bir video çekeriz ondan. İstanbul'da bir üniversite kazanırsa gerisi bende. Mehmet rahat ol. Dediğim gibi latte, latte, latte. Latte baya bir başarılı oldu, baya bir ses getirdi. İnsanlar tabii ki cezbetti insanları, şaşırdı o yaşta. İşte bir sinsin şeyin patladı, videon patladı. Sinsin millet diyordu şey, lan yat tamam da otur tamam da bu sinsin nasıl alıştırdın? Gibi gibi. İşte daha neyle 1,5 aylıkken uyu diyordum uyuyordu. Gibi gibi o videolarımız patladı. İnsanlar dikkatini çekti. Şimdi geldi 4 aylığa. Şimdi videoya geçelim mi? Yapalım mı? Yapar mıyım yapamaz mıyım? Şimdi ben de biraz telaşlandım lan, yapamazsak İlyas'a rezil oluruz.
Bir
Mehmet oğlum oradan gülme ha yapamazsan bak. Oğlum bu latte oğlum 3,5 aylık bir köpek. Ne bekleyeceksin?
3,5 ay. Ne 3,5 ay? Bu latte büyümüyor mu ya?
Ha büyüdü 4,5 aylık, 4,5.
4,5 ay oldu.
Tamam lan tamam, bir lan ne olacak?
<laughs> 4,5 oldu. Hadi bakalım. Tamam.
Kızların şey sorulmaz, yaşı sorulmaz ama biz söylüyoruz.
Bye.
Latte gel kızım. Burada. Hadi gel. Beni rezil etme. Latte lütfen. Gel kızım, aferin kızıma, aferin. Beni rezil etme. Beni İlyas amcana rezil etme. Aferin. Hadi gel başlayalım. Sakin, sakin. Hayır, yerine geç. Yerine geç. Yerine geç. Aferin. Yerine geç. Sakin. Yerine geç.
Geç yerine. Aferin atla. Aferin atla. Aferin sana atla. Aferin. Sakin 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 sakin. Ben rezil etme. Sakin atla. Hop, aferin sana. Atla. Aferin. Oy, aferin. Oh. Hop, aferin sana. Ey, aferin. Arkadaşlar. Ben Eyüp Doğan. Karşımdaki İlyas Doğan. Karşınızdaki Latte Doğan. Benim kimliğime kayıtlı. Latte'yi gördünüz. Yaparım dersem yaparım. Yeter ki insan istesin. Yeter ki sevgi olsun. Latte sadece komut olarak yapmıyor, buna emin olun. Beni sevdiği için çok şey yapıyor.
Benle top oynamıyor mesela.
Evet, İlyas'la top oynamaz.
Benle kesinlikle top oynamaz.
Buna gerçekten de beni sevdiği için bunları yapıyor. Evet, bu bir gerçek. Hepimiz insanız. Hepimiz biliyoruz bazı şeyleri. 3-4,5 aylık bir köpekten bunları beklemek biraz zor. Tabii ki bu da sevgiyle oluyor. Ha, tabii ki ben öyle şey düşkün değilimdir. Robot olsun yanımda esas duruş, fazla itaat bile vermemişim. Benim şu an şey gibi işte ortaya geziyor, benimle birlikte takılıyor. Evin kızı gibi. Öyle robot hop otur yat kalk yok latte'de. Yavaş yavaş işte bu yaşta da başlıyor. Zaten bir köpeğe 8 aylık 9 aylıkken başlar eğitimlere. Ama biraz erken başladım. Ha, dediğim gibi birbirimizi sadece çok seviyoruz. Sevgiden kaynaklanıyor. Onunla ben çalışınca, onunla spor yapınca mutlu oluyorum. Siz de öncelik yapmanız gereken şey onu sevmeniz ve onun kendinizi ona sevdirmeniz. Size bakınca ne demek istediğinizi anlasın. Siz mutlu olunca o da mutlu olsun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sevgi çok önemli. Gördüğünüz gibi. Ya sakin, sakin kızım. Tamam, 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 sakin, sakin, sakin. Böyle bir makine yok. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herkesi sevin. Sevgiyle yaşayın. Her şeyin başı sevgidir zaten. Gerisi teferruat. Kendinize çok iyi bakın. Latte ve Eyüp, İlyas. Sizleri seviyoruz. Takibe devam. Allah'a emanet olun. Sevgi her şeyin başlangıcıdır. Sonu değil.